Kıymetli izleyiciler, haberin nabzına hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Putin'e Tahıl Koridoru Anlaşması'nın uzatılması teklifinde bulundu. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü Kalın, ABD'li yetkililere Rusya'ya güvence verme çağrısında bulundu. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, Yunanistan'la ilişkiler, Tahıl Koridoru Anlaşması, ABD ile F-16 görüşmeleri başta olmak üzere gündemdeki sıcak gelişmelere ilişkin önemli değerlendirmelerde bulundu. Tahıl Koridoru Anlaşması uzar mı sorusuna Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, 3-6 ay ya da 1 yıl uzaması yönünde Sayın Cumhurbaşkanımız Putin'e söyledi. Ruslar henüz cevap vermedi. Ruslar bir kuşatma altında olduklarını düşünüyor. Normalde Rus tahılına yaptırım yok ama şirketler ikincil yaptırımlardan korktukları için bu işe girmek istemiyorlar. Özellikle Amerikalı muhataplarımıza Sullivan'da söyledim. Tahıl sevkiyatının sağlıklı yürümesi için Rusya'ya güvence vermemiz lazım. Onlar da bu güvenceyi veriyoruz dediler. Bunu iletin dedim. Şu an Birleşmiş Milletler ile görüşmeler devam ediyor. Biz de temas halindeyiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın Putin'e bu konudaki teklifi bence karşılık bulacak. Bu konuda sonuç alacak tek lider Cumhurbaşkanımız. Avrupa'da bu konuyu görüşecek başka bir lider yok ifadelerini kullandı. Gündemdeki gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.